TV8 ekranlarında yayınlanan MasterChef Türkiye, finale yaklaştıkça her hafta heyecanı katlanarak artıyor. Mehmet Yalçınkaya, Danilo Zanna ve Somer Sivrioğlu'nun jüri üyeliği yaptığı yarışmada ilk ceket giyen yarışmacı belli olmuştu. Beyza diğer yarışmacılardan daha iyi tabak çıkartarak ilk altıya girdi. Böylece MasterChef 2024'ün ilk ceket alan ismi Beyza oldu. Beyza'yı kuliste arkadaşlarının tebrik etmemesi gündem oldu. O anlar sosyal medyada birçok yorum aldı. Özellikle kadın yarışmacıların Beyza'nın yanına gitmemesi dikkat çekti. Semih'in Beyza'yı güldürmeye çalışması ve Beyza'nın tek başına oturduğu anlar çok konuşuldu. Beyza'yı destekleyen tek ismin Semih olması dikkat çekmişti. Hatta bu desteğin ardından Beyza, Instagram hesabından Semih'le paylaşım yaparak düşman çatlatmıştı. Beyza'nın yalnız bırakılmasıyla ilgili şampiyon olacak kişi rakibini tebrik etmeyi öğrenmeli. Beyza kazandığına bile sevinemedi. Hepsi kıskanmış yorumları yapıldı.
Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.